Kalp kırılır korkma, yapıştırıcısı da zaman. Taht alır adını üstüne oturandan. Seninki sandalye özelden, fazla da yayılma istersen bir git bakacağız, bir git bakacağız. Restine rest, jestine jest, bundan sonra böyle. Empati empati zoraki sempati durmuyorsa hiç bende. Git diyorum yani öteden, daha da uzatmayalım lütfen. Bir git bakacağız, bir git bakacağız. Ve de oradan bana bir mektup yolla, üstünde bir kalple ya da sadece pulla. Aynıysa da bir adresin değişmediyse yerim. Bakacağız artık, bakacağız artık. Oradan bana bir mektup yolla, üstünde bir kalple ya da sadece pulla. Aynıysa da bir adresin değişmediyse yerim. Bakacağız artık, bakacağız artık.
Kavuşsak mı bir yaz günü, düşsem düşsem yoluna, çıkıp da gelsen mi yaz gülü, boynunda boncuklarınla. Gül aşka, güzelliğin başka, gülüşün doğsun sabahıma. Bir şarkıyla umut, bir sözünle hayat tazeleniyorsa, durmayan, koşan, aşka engel koymayan kazanıyorsa, senin yerin benim yanımsa, ilk adımı kim atıyorsa, bir zahmet açsın duvarları. Kavuşsak mı bir yaz günü, düşsem düşsem yoluna, çıkıp da gelsen mi yaz gülü, boynunda boncuklarınla. Gül aşka, güzelliğin başka, gülüşün doğsun sabahıma.
Büşra çok güzel olmuşsun. <laughs> Teşekkür ederim tatlım, o senin güzelliğin. Ya. <laughs> İşte yılın gelini ya. <laughs> Siz de çok tatlı olmuşsunuz. <laughs> Teşekkür ederiz bir tanem. Kardeşim. Akıyor, yakışıklılık akıyor. <laughs> Hoş geldiniz o zaman. <laughs> Hoş bulduk güzelim. Ay Büşra çok güzel olmuşsun ya. <laughs> Teşekkür ederim fıstığım benim. Ay Büşra seni ilk defa gelinlikle görüyorum. İlk defa evleniyorum da ondan. <laughs> Ay ama Büşra gelinlik çok yakışmış aşkım ya. Ay kuzum benim, teşekkür ederim. Siz de çok güzel olmuşsunuz. <laughs> Sağ ol bir tanem. Ay ben çok heyecanlıyım bu gece için. Ben de vallahi sorma. <laughs>
Aa abla Beren gelmiş.
Evet kuzum, Beren gelmiş. Bak Beren de çok güzel olmuş. Beren ne haber aşkım?
İyiyim Büşra teyze.
Aa, kuzum benim ya. Ne çabuk büyüdü bunlar. Evet koca kız oldu. <laughs>
Anne Beren'le oynayalım mı?
Oynayabilirsin anneciğim. Bella ile oynayabilirsiniz burada. Hatta e, Atlas da size katılsın. Evet bak burada oynayabilirsiniz ablacığım.
Tamam hadi gelin ben size o zaman yerleri göstereyim. Tamam. Koşun. Koşun koşun.
Yavaş düşeceksiniz. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya, delireceğim şunlara ya. Çok tatlılar. Evet ya minicikler. <laughs> E hadi buyurun geçin o zaman, nikah birazdan başlayacak. Tamam güzelim benim. Ay Büşra ya. <laughs> Güzelim. Hadi oturalım. Aşkım sen şöyle kenara geç, ben daha güzel izleyeceğim. Aa. <laughs> Ay Ali ya, resmen çocuklarımız oldu. Hepimiz evlendik. Şimdi Büşra ile Tuğrul da evleniyor. Ay onların nikahındayız ya, ne kadar güzel bir şey. <laughs> Evet. <laughs> Evet sevgili seyirciler, hepiniz Büşra ve Tuğrul çiftinin düğününe hoş geldiniz. Bugün bu mutlu çiftimizi evlendirmek üzere buradayız. Hazırsanız başlayalım. Siz Büşra Hanım, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Tuğrul Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet.
Siz Tuğrul Bey, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Büşra Hanım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Sonsuza kadar evet.
Yalanlar söylemeye başladım.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz? Evet.
Ben de ediyorum.
Gel ablacığım. O zaman bu güzel çifti huzurunuzda karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bravo. Ay evet ya, gerçekten çok güzel olur. Ay zaten yani bu hayatta en çok istediğim şey Büşra'nın anne olması. Yani Tuğrul'la evlendi şimdi, bak bir yuva kurdular. Bir de anne olursa, o annelik duygusunu tadarsa o kadar güzel olur ki. Evet ya, ama bak bence kesin hamile. Evet ya, bence de öyle.
<gasps> Büşra ablamın bebeği mi olacak? Anne?
A, kızım ne oldu?
Anne siz ne konuşuyorsunuz?
Anneciğim biz bir şey konuşmuyoruz, sohbet ediyoruz Duru ablamla. Niye ki?
Ama ben bir şey duydum.
Ne duydun?
Bir şey duydum işte, siz bir şey konuşuyordunuz.
Anneciğim yok, biz bir şey konuşmuyoruz. Duru ablamla öyle sohbet ediyorduk. Sen ne duydun ki?
Büşra ablam hamile mi?
Hayır hayır anneciğim, hayır, yok öyle bir şey.
Ama öyle söyledin.
Hayır bir tanem, hayır. Biz lafın gelişi öyle söylüyoruz.
Ben duydum. Bunu Tuğrul abime söylemem lazım. Tuğrul abi.
Hayır hayır Beren. Beren buraya gel. Beren. Beren. Eyvah eyvah. Beren. Beren.
Tuğrul abi.
Efendim Beren, ne oldu?
Tuğrul abi sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Beren. Beren hayır anneciğim, yok öyle bir şey Beren.
Tuğrul abi, Büşra ablam hamile.
Ne? Beren.
Ne diyorsun sen Beren?
Evet, annemle Duru ablamı içeride konuşurlarken duydum.
Duru? Tuğrul. Doğru mu bu? Büşra hamile mi? Tuğrul. Ee, aslında tam olarak öyle değil. Nasıl öyle değil? E Beren duymuş. Ya evet, çocuk bir şey duydu ama yani kesin değil. Nasıl kesin değil ya? Ya biz öyle lafın gelişi konuşuyorduk. Yani olmaya da bilir. Nasıl olmayabilir Duru? Hamile mi değil mi? Tuğrul, ben sana kesin bir şey söylemek istemiyorum. Sen en iyisi git Büşra ile konuş. Nerede? İçeride. Büşra? Beren, anneciğim ne yapıyorsun sen? Ben sana ne söyledim ama? Kimseye söyleme demedim mi?
Ama anne, Büşra ablamın bebeği olacak.
Anneciğim hayır, kesin değil o. Duru, doğru mu bu? Ne diyor Beren? Büşra hamile mi gerçekten? Ya hayır, biz ona öyle konuşuyorduk sadece. Büşra hamile olduğundan şüpheleniyormuş bu aralar. Biz de öyle test yaptıralım falan diye konuşuyorduk sadece. Beren onu duydu. Sonra gitti herkese söyledi işte ya. Allah Allah. Beren, anneciğim ne söyledim ben sana ama? Sabahtan beri bağırıyorum arkandan kimseye söyleme diye. Niye sözümü dinlemiyorsun?
Ama anne, Tuğrul abimin bilmeye hakkı var.
Bir tanem tamam vardı ama kesin değil ki. Bak Tuğrul abin şimdi boş yere mutlu oldu. Yani belki Büşra ablan hamile çıkmayacak. O zaman Tuğrul abin hayal kırıklığına uğrayacak. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ama anne.
Ama Beren, yaptığın hiç hoş bir şey değil anneciğim. Benim sözümü niye dinlemiyorsun?
Bence kesin hamile.
Anneciğim olabilir olmayabilir de, tamam mı? Biz henüz bilmiyoruz. Bunun için test yaptırmamız gerekiyor, tamam mı? Biz normalde test yaptırmadan Tuğrul abine söylemeyecektik. Ama sen gelip şimdi her şeyi mahvettin bak.
Olsun abla, haberi olmuş oldu.
Anneciğim ama çok yanlış bir şey yaptın. Bir daha sakın böyle bir şey yapma, tamam mı? Ben sana söyleme diyorsam sakın söyleme.
Tamam.
Büşra? Tuğrul? Büşra, Büşra ben az önce bir şey duydum ama. Ne duydun? Az önce Beren geldi yanıma, bana bir şey söyledi. Ne söyledi? Büşra sen hamile misin? Tuğrul. Hamile misin? Tuğrul, bir, beni dinle lütfen. Bak sevinme hemen. Yani ben belki dedim, yani kesin değil. Nasıl kesin değil ya? Ya Tuğrul bak, ben birkaç gündür mide bulantısı, baş dönmesi, halsizlik falan yaşıyorum. Ee, yani internetten baktım bu belirtilere. Bu belirtilerin hepsi hamilelik belirtisiymiş. Ama daha test falan hiçbir şey yaptırmadım. O yüzden emin değilim. Yani kesin hiçbir şey yok ortada.
Ama Beren öyle dedi. Ya aşkım bak hemen sevinme ama, tamam mı? Önce bir test yaptıralım, bir öğrenelim sonucu. Ona göre bakarız, tamam mı? Hemen sevinme, erken daha, daha hiçbir şey belli değil. Ben birkaç gündür öyle mide bulantısı, baş dönmesi falan yaşıyordum da sana söylemedim. Şu an niye bana söylemiyorsun? Aşkım şimdi düğün hazırlıkları, düğün telaşı derken çok meşguldüm. Ben seni bunu söyleyip de kafanı bunaltmak istemedim. Aşkım ama böyle bir şey bana niye söylemiyorsun? Aşkım şimdi düğünümüz vardı, çok mutluydun, çok heyecanlıydın. Ben öyle aklın bende kalsın istemedim. Hem daha hiçbir şey kesin değil. Biz gidip test yaptıracağız. Testin sonucunu öğrenelim, ona göre bakarız, tamam mı? Ama sen sevinme şimdi çünkü her şey için erken olmayabilirim de. Büşra. Tuğrul, hem ben birkaç gündür şey de olmadım. Ne olmadın? Ya şey olmadım işte, hani kadınların her ay düzenli olarak olduğu şey var ya, ben onu olmadım. Şey olmadın. Evet, onu olmadım ben birkaç aydır. O yüzden bundan şüphelendim. Büşra sen bence kesin hamilesin. Tuğrul, bilmiyorum bak sonucu daha net değil, tamam mı? Test yaptıralım, öğrenelim, ona göre sevin, tamam mı? Daha sevinmek için çok erken, daha ortada hiçbir şey yok. Lütfen boş yere sevinme. Şimdi eğer hamile çıkmazsam çok üzülürsün, lütfen. Tamam tamam hadi gel o zaman test yaptırmaya gidiyoruz. Tuğrul dur. Dur Tuğrul, bu düğün bizim düğünümüz, nasıl gideceğiz? Tamam düğünü bitirdik işte, düğün bitti. Hadi hadi gidelim test yaptıralım hadi. Tuğrul dur. Tuğrul o kadar insanı nasıl göndereceğiz? Bizim düğünümüz bu. Düğün bitti deyip nasıl yollayacağız insanları? Ya yollarız, bir şey olmaz. Hepsi tanıdık onların, bir şey olmaz. Bu daha önemli bir mevzu. Baba oluyorum ben, baba. Hadi. Tuğrul kesin değil o. Allah. Tuğrul dur. Of. Arkadaşlar, arkadaşlar düğün bitmiştir. Hadi herkes evlerine dağılsın. Aa ne oluyor ya? Düğün bitmiştir. Hadi hadi dağılın. Allah Allah. Tuğrul ne oluyor kardeşim? Ali düğün bitti. Düğün salonu boşaltın. Hadi herkesi çıkartın buradan. Tuğrul ne oluyor? Büşra ile hastaneye gidiyoruz. Test yaptıracağız. Tuğrul ama daha çok erken, dur. Ya dur, erken falan değil ya. Benim bunu öğrenmem gerekiyor. Ona göre sevineceğim. Düğün bitmiştir. Hadi yollayın herkesi. Tuğrul dur ama... Of ah be anneciğim, bak her şeyi mahvettin ya. Görüyor musun? İnsanların düğününü mahvettin.
Ama anne.
Ah be kızım. Yapacak bir şey yok. Ya ama çok erken ya.
Duru. Duru biz ne yapacağız? Tuğrul ayağa kaldırdı herkes. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Gidecekler hastaneye test verecekler. Sonucunu öğrenecekler. Yapacak bir şey yok. E hani biz Tuğrul'a söylemeyecektik. Büşra söylemeyin demişti. Ya söylemeyin demişti de yani Beren duydu hemen koşa koşa geldi. Herkese söyledi yani yapacak bir şeyimiz yok. Ay bir gidelim Büşra'ya bakalım ya. Ali sen Beren'i tutar mısın? Tamam. Ben bir Büşra'ya bakayım. Büşra? Büşra? Duru? Hani hiç kimseye söylemeyecektiniz? Büşra, aşkım biz hiç kimseye söylemedik gerçekten. Sen gittikten sonra biz orada öyle Duru'yla konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Beren duymuş bizi. Söylediklerimizin hepsini duymuş. Gitti Tuğrul abisine herkese söyledi. Ama Duru ben kimse bilmesin istiyordum ya. Bak şimdi Tuğrul herkesi ayağa kaldırdı ya. Aşkım haklısın, çok özür dilerim ya. İşte benim kız Beren mahvetti her şeyi. Yani gitti herkese söyledi, duymuş konuşurken bizi. Tutturdu Büşra ablamın bebeği olacak diye. Ama Duru daha hiçbir şey kesin değil ki ya. Tuğrul da çok mutlu oldu. Ne yapacağım ben şimdi? Eğer hamile olmazsam Tuğrul çok üzülecek. Ya kuzum tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz, sonucunu öğrenelim, ona göre hareket ederiz. Hem bak Tuğrul düğünü bitirdi, herkesi dışarı çıkarttı. Hadi gidin hastaneye test verin bir an önce. Nasıl herkesi dışarı çıkarttı? Evet herkese gitti, düğün bitti, dağılın dedi, herkes çıkıyor dışarı. Hadi siz de gidin bir an önce hastaneye. Ah be Tuğrul ya, kendi düğünümüzde rezil oluyoruz. Ya rezil falan olmuyorsun, anne oluyorsun sen. Hadi, hadi git hadi. Hah Büşra hadi gel. Tuğrul daha çok erken, lütfen durur musun? Sakin ol. Sakin olamam ben, hadi. Tuğrul dur. Biz de arkalarından gidelim, çok merak ediyorum. Hadi. Ali hadi atlayın. Büşra hadi koş hadi. Tuğrul dur, çekiştirme dur. E, merhaba. Buyurun. E, biz hamilelik testi yaptıracaktık. Tabii buyurun. Tuğrul dur, sakin ol. Ay çok heyecanlıyım ya. Ay ben de valla. Heh, Büşra ne oldu? Verdik şimdi testi. Heh, ne zaman çıkarmış? Şimdi çıkarmış öyle diyor. Oh hadi. Büşra Hanım. Benim testinizin sonucu çıktı. Nedir? Tebrik ederim. Pozitif. Nasıl yani? Hamile miyim? Evet.
Yıldızlar kayar, sen silip dileyim, gözyaşım akar.
Ah! Büşra.
Sen de hep düşlerim, yandırma beni.
Büşra.
Tuğrul. Tuğrul. Büşra.
Anlat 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 anlat, gel de gönlüme bunu anlat. Gözlerine aşık oldum, yanıyorum ben yanıyorum.
Tuğrul yanlıştır testin sonucu. Gidip bir daha verelim. Doğru Büşra, doğru. Anne baba oluyoruz.
Kaderine razı bir kul.
Büşra tebrik ederim aşkım. Ya yok yanlıştır o ya. Olamam ben, olamam.
Özgürlük yok.
Oldu aşkım. Oldu. Çocuğumuz oluyor. Tuğrul. Aşkım.
Yarala beni, yarala sen yüreğimi, olur da
Sen dünyanın en güzel annesi olacaksın.
seversin beni.
Tuğrul. Belli abla olacak.
Yüreğimi olur da belki.
Tuğrul. Aşkım Büşra tebrik ederim.